Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin 33. bölüm fragmanı karelerini sizler için bir araya getirdim. 33. bölümde gördüğünüz gibi Eda ve Serkan'ın yine çekişmeli diyalogları oluyor arkadaşlar. Bakalım 33. bölümde bizleri neler bekliyor. Umarım güzel bir bölüm olur. 32. bölümü çok da beğenmediler. Takipçilerin söylentilerine göre çok beğenmemişler ama bakalım 33. bölümde belki güzel bir şeyler olur. Güzel bir bölüm olur. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.